Hepsi de Kayserili kardeşlerimizin, hemşerilerimizin, arkadaşlarımızın esnaflıktan biriktirdiği, babasından kalan birikimler, yastık altından çıkardıkları alın terleri. Şimdi birinci organize sanayide Ahmet abi orada zannedersem sekiz yüz tane fabrika üretime devam ediyor. Ama böyle devam ediyor. Bu gelişmeler böyle güzellikle geliyor. Bu ticaret şehri sıfatı bize yüzyıllar öncesinde verilmiş ve bunun yanı sıra da en güzel tarafı vahşi bir ticaret anlayışı değil, bunun yanında manevi dinamikler de konmuş. Bakın bundan altı sene kadar önceydi, tam iki yüz otuz beş hayırseverimize ödül verdik. Aradan bir iki sene geçti, seksen yedi hayırseverimize ödül verdik. Sonra bir sene sonra yapmıştık, o günlerde yirmi dört hayırseverimize. Bugün yüz kırk dört tane hayırseverimize ödül veriyoruz.
Belki ilk verirken insanlar biraz daha zor verirler. Ama verdikçe mallarının bereketliğini, bereketlendiğini gördükçe daha çok verirler. Yine on yedi on sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız hayırseverlere madalya takmıştı. Demişti ki daha önce takmış olduğumuz madalyalar e, omzunuzda bulunsaydı belki bu madalyaları takacak yer bulamazdım. Bugün de yine plaket alacak olan hayırseverlerimiz, yüz elliye yakın hayırseverimiz burada. Belki daha önce yapmış oldukları hayırların karşılığında almış oldukları madalyalarla, almış oldukları plaketlerle gelseler bu masalarda belki tabaklarını koyacak yer bulamazdı. Ben onun için e, bu işe gönül veren sizlere çok teşekkür ediyorum.
Kayseri'nin imarında, akademik çevrede, üniversitede, sağlık kurumlarında, eğitim kurumlarında ve birçok güvenliğimizi sağlayan yapılarda emeği geçen, maddi katkısı olan bütün hayırseverlerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Paralarını kalplerine değil ceplerine koydukları için rahatlıkla çıkartıp verebiliyorlar. Eğer kalplerine koyarlarsa kalpten bir şey çıkartmak o kadar kolay değil. Ve yalnızca Kayseri'de değil, gittiğimiz illerde görüyoruz, birçok yere dolaşıyoruz. Gerçekten hemşerilerimizin iftihar ettiğimiz hayırlarının birçok ilde de devam ettiğini görüyoruz.
Ahmet Koyuncu cami yapımı, Ahmet Türkmen Melikşah Üniversitesi'ne kütüphane, Ahmet Ulucan Erciyes Üniversitesi'ne Kızılay Misafirhane binası, Ahmet İnşaatı. Okurken ben yoruldum. Çok teşekkürler ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hacı Boydak, Melikşah Üniversitesi Kız Öğrenci Yurdu Yabancı Diller Yüksek.